Herkese merhabalar. Esra'nın Mutfağı 42 kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Aynı boy borcamda kumpir yapıyoruz. Kolay tepside kumpir tarifi. İlk önce 4-5 adet haşladığım patatesim vardı. Soyuyorum, böyle bir borcamın içerisine alıyorum. İçerisine bir çay kaşığı tuz ve biraz kaşar peyniri ve tereyağımı ekleyip çatalla iyice eziyorum. Kolay ve güzel bir tarif. Göreceksiniz zaten çok güzel oluyor. Evet, iyice eziyoruz kaşar peyniri erimesi için. Patatesimiz sıcak olacak. Kaşar peyniri içerisinde eridikten sonra gördüğünüz gibi bir kaşık yardımıyla borcamımızın içerisine iyice düzeltiyoruz. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yandaki zile basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Evet, kaşıkla iyice dümdüz olacak şekilde düzelttik. Düzelttikten sonra içerisine istediğiniz malzemeleri ekleyebilirsiniz. Ben salam, zeytin, mısır ve kaşar peyniri kullandım. Sucuk varsa sucuk da kullanabilirsiniz. Evet, bu şekilde küçük güveçlerde de çok güzel oluyor. Hem sunum olarak hem de porsiyonluk olarak çok güzel oluyor. İkisinin içerisinde düzelttikten sonra üzerine kaşar peynirle kapatıyorum ve fırında kaşar peyniri eriyinceye kadar fırınlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi peynirim eridi. Şimdi bir de göstermek istedim nasıl uzadığını. Alınmış kumpir almaya gerek yok. Evde bu şekilde kolay yapabilirsiniz. Evet, bakın gördüğünüz gibi çok güzel uzuyor peynirim içerisinde. Şimdiden deneyecek olanlara afiyetler olsun. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.